Ömer kaç yaşındasın?
12.
12 yaşında. Kaç yıldır bu şekilde müzik çalıyorsun, para kazanıyorsun?
Valla 2-3 yıldır beri yapıyorum bu işi.
Hı hı. Ailen nerede?
Ailem karton topluyor, Esenyurt'ta oturuyoruz.
Nerede? Esenyurt'ta oturuyorsun. Okuyor musun peki sen?
Evet abla.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
4.
Dördüncü sınıfa gidiyorsun. Peki böyle para kazanmak zorunda mısın?
Ablacığım zor durumdayız. Onun için yapıyorum. Annemin babamın getirdikleriyle evin geçimini yapamıyoruz.
Ne aklına geliyor 2015 deyince?
Ama nasıl diyeyim ablacığım? Yani ailemle bir olmak, yani nasıl diyeyim? Evimizin geçimini yani mutlu olmak istiyorum. Hı.
Sen de bu şekilde destek oluyorsun.
Evet ablacığım.
Kaç kardeşsiniz?
4.
Dört. Sen en büyükleri.
Hı hı. Evet abla.
Senden küçük kardeşlerin de var.
Evet.
Okuldaki derslerin nasıl peki?
Çok iyi ablacığım.
Peki bugün buraya geliyorsun, sonra ne yapıyorsun gün boyunca burada? Eve nasıl gidiyorsun? Ne yapıyorsun? Bize bir gününü anlatır mısın?
Şimdi ablacığım böyle yani ekmek parası kazanıyorum. Akşam oldu mu da bazı ablalara söylüyorum. Marketten birkaç eşya aldırıyorum. Sonra da minibüsle evime gidiyorum.
Okulda hocan sana soruyor mu ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, bir şeye ihtiyacın var mı diye?
Yani sormuyor abi.
Peki şimdi ne olmak isterdin, ne yapmak isterdin?
Büyük bir iş adamı olmak isterdim. Çalışmak isterdim.
Okuyup ne olmak istersin?
Okuyup İngilizce öğretmen olmak isterdim.
Ne kadar daha böyle sürecek hayat?
Bilmiyorum ablacığım valla. Evet, yakında zaten bırakıp başka bir çalışacağım, işe mi gireceğim? Çalışacağım yani, çıraklık yapacağım.
Mecburum diyorsun çalış.
Evet abla, mecburum.
Peki okusan ne olmak isterdin? Böyle büyük adam olup ne yapmak isterdin? Çok paran olsa.
Yani evsizlere, ne bileyim, yani bir başkalarına yardım etmek isterdim.
Size yardım eden oluyor mu?
Aa, ablacığım yok, olmadı. Bir tek aydan aya benim okul maaşım var ve 70-80 lira yatıyor. Bir tek o yardım var. Bir de 2-3 ayda bir de erzak geliyor ama içinde de hiçbir şey çıkmıyor zaten abla.
Böyle isteğin yok mu? Hayata dair bir isteğin yok mu?
Aslında var.
Söyle. İşte söyle.
Var da işte söyleyemiyorum.
Şu an evde sıcak battaniyenin altında oturayım, annem yemek versin, oturayım, o arkadaşlarımla oynayayım. İstemez miydin?
İsterdim abi. Çok isterdim.